Anne. Anne yardım et.
Neyin peşindesin sen? Bunca zaman sonra niye geldin dayandın kapıma? Ne işin var burada? Kızım, bebeğin nasılmış, iyi miymiş?
Hı? İyi. Ben çok zahmet verdim size. Her şey için teşekkür ederim. İyi günler.
Doktora evlatlık vereceğim dedin. Yani kararından vazgeçmediysen, istediğin de buysa... Kızım, ben sana hemen bir telefon numaramı yazayım. Tamam mı? Sen bir düşün, taşın, beni ara. Al bu benim numaram. Al. Ben gözüm gibi bakarım oğluna. Torunum gibi severim onu.
Ara beni kızım.
Ben kimsenin kapısına dayanmadım. Farkındaysanız siz benim kapıma dayanmıştınız. Melek Hanım'la bir konuşun isterseniz.
Bak ben bütün aileme yalan söyledim. Bana söz verdin çünkü sana güvendim. Bir daha çıkmam karşınıza dedin. Gelip kapınıza dayanmam dedin. Dedin bunları.
Siz de bana söz vermiştiniz. Hiç üzmeyecektiniz çocuğu. Kendi torununuz gibi bakacaktınız. Daha 2 gün oldu hayatınıza gireli. 2 gün. Birinde çocuğu kaybetti. Diğerinde balkondan düşürdü. Ne olması gerekiyor? Ne görmem lazım? Gelininizin ihmalkarlığı yüzünden bu çocuk ölsün.
Ağzından çıkanı kulağın duysun senin. Senin bir gün bile bakmadığın bu çocuğa yıllardır analık ediyor Şule. Ne hakla sen benim gelinimin adını ağzına alırsın?
Çok güveniyorsunuz gelinize. İyi. Ben giderim bu evden. Ama ne zaman ikna olursam o zaman giderim.
Sen hala ne bekliyorsun gitmek için?
Gelinize güvenmeyi bekliyorum. Ve maalesef hayat bana kimseye kolay kolay güvenmemem gerektiğini çok iyi öğretti.
Öyle mi? Sen gel bakalım benimle.
Nereye?
Gel yukarı bir çık benimle sen gel. Gir içeri. Geç otur oraya. Bak bu Efe'nin albümü. Şule hazırladı. Bak burada bir haftalıktı Efe. Annesi nasıl sarılıyor bak sıkıca. Gördün mü? Nasıl kokluyor bak bak. Şule bu çocuğu alıştırma kucağına derdim de. Yok anne kucağıma sığıyorken böyle iyice sıkıca sarılayım, doya doya seveyim oğlumu derdi. Gördün mü? Parkta. Bak gene kucağında burada. Gördün mü?
Burada sünnet oluyor. Bak Efe hiç ağlamadı sünnet olurken biliyor musun? Ama Şule ağladı. Efe için Efe acı çekiyor diye Şule çok ağladı. Zor sakinleştirdim ben Şule'yi. Görüyor musun bak? Burada doğum gününde. Bir yaş doğum günüydü bu. Günlerce hazırlandı Şule bu doğum günü için. Günlerce. Hah. Bu anaokuluna giderken. Gördün mü? 3 ay her Allah'ın günü taşıdı bu çocuğu okula. Servise vermedi. Kızım bırak artık bu çocuğu servise ver derdim ben. Yok anneciğim daha alışmadı korkuyor çocuk derdi. Yine kendi götürürdü okula. Gördün mü bak. Bak burada Paris'e gitmişler. Üçü ne kadar mutlu bak. Bak çevirme yüzünü, bak fotoğraflara bak. Bak. Gördün. Hepsinde çok mutlu. Bak Şule hep yanındaydı. Hepimiz yanındaydık bu çocuğun. Hepimiz yanındaydık ama sen neredeydin? Neredeydin sen?
Kendi oğlunu doğurduktan sonra hiç fotoğrafı var mı? Gösterir misiniz? Hadi. Şurada şöyleydi, burada böyleydi diye sokun gözüme. Bekliyorum. Canı yanıyor diye ağladı mı bir daha? Gösterin hadi, bekliyorum hadi. Yok. Ben gelininiz çocuğa bakmadı demiyorum ki. O baktı. O büyüttü, evet. Benden daha annedir, evet. Ben gelininiz çocuğa bakmadı diye değil. Şu an istemiyor diye buradayım.
Eğer Şule çocuğu istemeseydi, kendi oğlundan ayırsaydı eğer, şu an ilaç içmezdi. Şule ilaç içiyor biliyor musun? Niye? Senin doğurup sokağa attığın çocuk için kendi doğurduğu çocuğu 6 aylıkken sütten kesti Şule. Niye? Bunun nasıl bir fedakarlık olduğunu sen nereden bileceksin? Çünkü 3 günlük annelik bu kadar oluyor. Hadi. Neyi ispat etmek istiyorsan onu ara bul. Git. Neyin peşindeysen ara bul onu. Hadi kızım.